Evet, neredeyiz?
İstanbul'un yedi tepesinden biri olan Çamlıca Tepesi'nde yeni radyo ve televizyon kulesinin hemen önündeyiz.
Çamlıca Tepesi çeşitli yayın kuruluşlarının antenlerinin konumlandığı bir yerdi. E, fakat bu antenlerin fazlalığı hem çevre kirliliğine sebep oluyor hem de gelişen teknolojiye ayak uyduramıyor hale gelmişti.
Tabii İstanbul'un en önemli şeyi silüeti, bu kadar silüeti bu kadar etkileyen antenler bir yerden sonra gitmeliydi. Bunu da e, aynı şekilde düşünen Çevre Şehircilik Bakanlığı iki bin on yılında bir yarışma açıyor. Bu yarışmayı da e, Melike Altınışık'ın projesi inşa edilmeye karar veriliyor.
Şimdi biz de bu televizyon kulesini gezip, yorumlayıp sizlere aktaracağız. Başlayalım.
Başlayalım.
Şu an seyir terası alanındayız. İstanbul'un üç yüz altmış derece görüntüsü buradan algılanabiliyor. Üst kattaki kafenin ve restoranın aynı planının mobilyası hali diyebiliriz.
Baffle tavan dedikleri bu parça parça işte konulan işte malzeme, bu kompozit bir şey. Bunu işte ahşaptan yapıyorlar, alüminyumdan yapıyorlar falan. Özellikle doğal amorf yüzeylerde böyle problem var. Bunu böyle nerede bitireceğin çok önemli. Mesela şuradaki çizgiyi görürseniz işte kimi sıfırında bitiyor, kimi bir santim, kimi iki santim boşluklar var. Bunun doğru yöntemi en az bir on santim boşluk bırakarak orada doğal bir kanal oluşturmak olur. Ee, bir fuga oluşturması.
Ee, bir fuga oluşturulması.
Şey hakkında ne düşünüyorsun? Es, eğ, eğrisel cephe, böyle doğal formlarla yapılan cephelerin böyle birleşim noktalarındaki sıkıntılar. Hani burası, şurası, işte orada minik bir boşluk kalması. Bir de bazıları mesela denk geliyor, daha da anlamsız boşluklar çıkıyor.
Şu, bunlar tabii çizimlerde ve pratikte aynı gözükmüyor.
Aynen.
Fark ettiğiniz gibi bir e, şeylik yok.
Ya mesela bu camın üzerine binmiş, tamam mı? Şimdi o şeye tutturulabilmek için hani bu cam kırılsa ne olacak falan bilmiyorum. Ama daha problemi dışarıda olan şu şu bak dışarıdaki şeyi görüyor musun?
Bu camlar nasıl temizlenir?
Parçayı görüyor musun? Orada o parçanın dışarıdan devam etmesi lazım.
Dediğim gibi aşağıda e, iç mekan mobilyasına da dönüşen bu tavandaki e, ahşaplar parametrik tasarımın ölçüleriyle her biri teker teker üretilmiş. Ve tabii ki bu yoğun bir çalışma sonucu ortaya çıkmış. Ama parametrik tasarım için kullanılan programlarda zaten bunu kolaylaştırmak amacıyla yaygınlaşmaya başladı. Melike Altınışık da daha önce mesela Zaha Hadid'de çalışmış.
Bir mimar olarak bunlara alışkın olduğunu.
Bu tarz tasarımlar öncüsü bir ofis Zaha Hadid ofisi.
Evet.
Ve zaten özellikle parametrik dizaynda dünyanın en en böyle çarpıcı örneklerini, en belirgin örneklerini veren ofis.
Ve Türkiye'de de bunun örneklerini görmek aslında e, heyecanlandırıcı, onu söyleyebilirim.
Aynen.
Bak burada mobilyaya dönüştüğü kısmı görüyoruz tavanın.
Giriş, giriş yani iç mekan tasarımında giriş en iddialı yer. Şöyle bir, bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Girişi beraber tasarlamışlar. Böyle hani iyi düşünülmüş giriş fuaye nasıl olsun vesaire gibi. Sonra üst katları buna bu, bu tasarım bir kısmı üst kata taşımaya çalışmışlar da sanki oraya çok özenmemişler gibi his var içimde hani.
Evet.
Ya bir de böyle büyük büyük projelerde hani insanlar zaman ciddi problem. Herkes hani bekliyor, hadi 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 olsun da içeri girelim deniyor. Dolayısıyla böyle önemli yerlere özen gösterdikten sonra geriye kalan kısmı hadi yapalım sonra düzeltiriz, düzeltirizcilik var yani. Bunun da üst katlarındaki restoran kısmında, işte seyir terası kısmında böyle çok aceleye getirilmişlik var. Görüyorum yani işçilik kalitesinde görüyorum, malzeme kalitesinde görüyorum, tasarımın işlenme kalitesinde görüyorum.
Evet.
Çünkü mesela tasarım burada da işlenmiş. Desk var, işte info desk var iki tane, burada büyük bir şey var vesaire. Onlar hakikaten hakikaten iyiler.
İyi düşünülmüş.
Yani <laughs> Kabataş'ta bahsettiğim o Calatrava'nın metro istasyonu havası burada biraz var.
Burada var. <laughs>
Tabii ki malzeme yanından bile geçmez. Orada mermeri o kadar iyi işlemişler ki.
Ee, Dışarıdaki amorf yapı içeriye evet yansımış olduğunu görebiliyoruz. Buradan bakıldığında. Bir şey değil mi?
Çok çok hoş.
Ben kardaki kafede oturmak yerine burada oturmayı tercih ederim.
Kesinlikle.
Bu kadar yüksek bir yapının çevresinde e, kocaman bir kaide yapmamaları benim için iyi bir tasarım tercihi. Binanın mimari formu rüzgarın yönlerine göre şekillenmiş aslında. Rüzgar testleri Toronto'da yapılmış. Bu amorf ve aerodinamik form oluştururken rüzgar büyük bir etken olarak rol almış. İstanbul'un her yerinden baktığımızda kulenin size baktığını hissediyor olabilirsiniz. Çünkü her bakılan yerden farklı bir görüntü ortaya çıkarıyor. Doğu ve batıya bakarken kesinlikle simetrik bir yapısı yok. Dünyanın genelde kullandığı televizyon kulesi tasarımlarında e, mimarın da bahsettiği gibi lollipop tarzı e, simetrik tasarım kullanılıyor. Gerek Kanada'daki C N Tower, gerek Berlin'deki televizyon kulesi, ama bu, bu televizyon kule-, kulelerinden kendini sıyırmış oluyor. Bir örneği de Barcelona'daki Calatrava'nın yaptığı televizyon kulesi. O da bir sanat eseri niteliği taşıyor. Sadece onun daha ince ve heykelimsi yönü şehrin silüetini çok bozmayacak bir şekilde karşımıza çıkıyor. Burası için de çok onu söyleyemiyor olabiliriz.
Çamlıca Kulesi projesi büyük bir mimarlık projesi olmak dışında aynı zamanda gerçekten de büyük bir mühendislik projesi. Çünkü burada kullanılan inşaat teknikleri dünyada çok ender aslında türden. İstanbul gibi bir yerde bu, bu kadar derinlikte bir temel kazmak gerçekten zor bir iş. Tepede olmasının avantajı sağlama açısından. Yaklaşık yirmi sekiz metre derinlikte ve yaklaşık elli iki metre genişliğinde bir temel çukuru kazılıyor. Burası doldurulup güçlendiriliyor. Akabinde kulenin esas taşıyıcısı olan yerden yukarıya doğru yükselen o betonarme çekirdek inşa ediliyor. O da kayar kalıp sistemle yüz kırk bir günde yerden başlanarak yukarıya doğru tamamlanıyor. Sonrasında bin iki yüz ton ağırlığında olan oradaki çelik anten bütün bir şekilde inşa edilip daha sonra vinç yardımıyla dışarıdan kaldırılamayacağından kaynaklı çok akıllıca bir şekilde buradaki çelik çekirdeğin içerisinde bir boşluk açılıp o boşluğun içerisinden parçalar, modüller şeklinde yerleştirip içeride hidrolik krikolar yardımıyla yukarıya doğru tek parça şeklinde ittirilip en tepede betonarme çekirdeğin üstünde anten oturtulup oraya ekstradan üç metre kesit kalınlığına sahip bir temel tekrardan inşa ediliyor ve betonarme temelin bu sayede oynaması, esnemesi engellenmiş oluyor. Tabii yapı çekirdekten sonrasında içinde gezilebilen, seyahat edilebilen yerlerin, yani yapı, binanın iç mekanlarını oluşturan o e, yapı çevresini de e, daha önceden e, Almanya'da örneği bulunan B M W binası gibi yine buradaki gibi betonarme bir çekirdek inşa edildikten sonra çelik halatlar yardımıyla yukarıya doğru çekiliyor. Önce en üstteki üç dört kat aşağıda binanın çekirdeğin çevresinde inşa edilip yukarı çekiliyor. Daha sonrasında ise onun altındaki dört kat ve onun altındaki katlar diye devam edip bütün kule bu şekilde tamamlanmış oluyor. Cephede kullanılan önemli bir malzeme de G R C denilen Glass Fiber Reinforced Concrete, yani cam elyafı donatılı betonarme bir cephe malzemesi kullanılıyor. Burada İstanbul'un en yüksek yapısı var neticede. Yani beş yüz seksen yedi metre deniz seviyesinden yüksek. Kendi bulunduğu tabanından da üç yüz altmış dokuz metre yükseklikte bir yapı var. Dolayısıyla rüzgar yükü o yüksekliklerde, o irtifada gerçekten çok ciddi bir yük bindiriyor o binanın üzerine. Bu binayı tasarlarken göz önünde bulundurmuş en önemli etkenlerden bir tanesi.
Bu kulenin oturduğu bir kaide ve bir amfi alanı var aslında. Burası kamusal alan olarak tanımlanabilir.
Mimarın fuaye alanı, açık fuaye alanı olarak değerlendirdiği bir alan var. Orada bir kademelendirmeler var. Tabii burada topografyanın da bize vermiş olduğu güzel bir amfi alanı var. Bence iyi değerlendirmiş. Peyzaj öğelerini ben genel olarak bu projede oldukça beğendim.
Ben de beğendim.
Ee,
E, binayla bütünleşen bir e, kentsel, aynen öyle.
topografyada doğru kullanılmış e, ve yani doğal malzemeler var.
Çamlıca Kulesi İstanbul'un sembollerinden biri olarak e, yapılmış bir alan aslında. Ama zaten İstanbul'un çeşitli sembolleri var. Aslında Acaba İstanbul'u o kadar bitirdik de e, kendimize sembol mü arıyoruz sorusu kafamızdan çıkmıyor. E, çünkü diğer Çamlıca Tepesi'nde e, tıraşlanıp e, cami yapılmıştı hatırladığınız kadarıyla. Bu tepede de e, televizyon kulesi olduğu için aslında İstanbul'un silüetinin bozulduğunu söyleyebiliriz.
Bu şehrin sembolü nedir? Yani tartışmaları yaşandığında işte Galata Kulesi, Boğaziçi Köprüsü, Kız Kulesi, Ayasofya, Süleymaniye Camii gibi çok önemli bir sürü yapıdan sürekli söz edilir. Ama bunu bizim okulda hocamız herhalde en iyi tanımını getirdiğini düşünüyorum. İstanbul'un sembolü İstanbul'un silüetidir. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde böyle şehir yoktur. Silüetinde bu kadar önemli yapıların izinin çok rahat bir şekilde okunabildiği. Dolayısıyla İstanbul'un en büyük sembolü silüetidir. Bu silüete esas bir yorum getirmek, zarar verme ihtimalini arttırıyor. Tabii bu yapı için biliyorsun ki önceden bir sürü anten vardı.
Doğru. Evet, çeşitli yayın kuruluşlarının e, dağınık antenlerini hatırlıyorsunuzdur.
Kesinlikle yaklaşık otuz küsur adet anten vardı. Dolayısıyla onlar da silüete ciddi anlamda zarar veriyorlardı. Dolayısıyla onların yerini dolduracak, daha estetik görsel sunabilecek bir yapının olması kesinlikle iyi fikir öncelikle. Yani buradaki çıkış fikri iyi.
Ben de katılıyorum.
Tabii ortaya çıkan ürünün hani bir çiçeği direkt olarak sembolize, soyutlaştırıyor olması, bir, bu tabii direkt bizim mimardan duyduğumuz bir şey değil. Dışarı tarafından yorumlanan değil mi?
Yorum, evet, bu bir yorum.
İşte Osmanlı döneminden özellikle hani lalelerin önemini biliyoruz.
Çamlıca Tepesi'nde lale figürünün e, ne benzetildiği söyleniyor. Bu tabii mimarın ağzından değil, bir e, yorum olarak verilmiş ve böyle figüratif, böyle bir nesneye direkt benzetilme e, elemanlarını mimaride çok tercih etmediğimizi söyleyebiliriz.
Biz artık bunları geçtik değil mi? Yani üzerinden çok çağdaş mimaride biz çok daha yani soyutlaştırma, bir, bir konuyu soyutlaştırma.
Kesinlikle.
Tabii burada atıyorum işte Boğaz, İstanbul Boğazı'nda bir soyutlaştırması var. İşte cephede gördüğümüz uzun bir boşluk ve işte o iki yapının doğal bir şekilde sağ sola bölünmesi, doğu batıyı, oradaki o boşlukta Boğaz'ı temsil ettiği söyleniyor. Yani bu temsiliyat, bu mimari formda sürekli kendisini sürekli bu kadar açık bir şekilde gösterme çabasını ben çok takdir etmiyorum genel olarak.
Doğru, yani aslında lalenin de ötesinde e, yukarıya doğru incelen e, bir İslam mimarisinden gelen bir minareye de benzetilebilir.
Keşke direkt öyle söylense değil mi? Aslında bu bir minarenin bir şey denilse o zaman hakikaten çok, çünkü o zaman şey artık şunu deriz, çok daha geçmişten gelen mimari bir formun çağdaş yorumu diye konuşabiliriz.
Direkt öyle dense. Şöyle de bir şey var. E, topografyanın, yani bu Çamlıca Tepesi'nin, İstanbul'un topografyasının da üzerine yansıtılmış olduğu da e, yorumların arasında. Buna rağmen içine katılmış bir bütünlük e, sergileyen bir görüntü oluşamıyor dışarıdan bakıldığında.
Bugün İki Mimar Bir Mekan'ın beşinci bölümünde Çamlıca Televizyon ve Radyo Kulesi'ni gezdik.
İnşaat teknikleriyle oldukça ilgi çeken, e, silüette oluşturduğu etkiyle ve formuyla da tartışmalar yaratan bu projeyi inceleme fırsatı bulduk.
Siz bu kule hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. Solo Architects'ten bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.